Bir kere bıraktım, üç kilo aldım.
Yirmi kilo verdim.
Çevre politikaları üzerine yaptığı akademik çalışmalarla tanınan doçent doktor Emrah Akyüz, Türkiye'de pasif içiciliğin neden olduğu insan hakları ihlalleri üzerine bir araştırma yaptı. Uluslararası bir dergide pasif içiciliğe insan hakları yaklaşımı başlığıyla yayımlanan bu bilimsel makaleye göre pasif içicilik insan hakları ihlallerine neden oluyor. Türkiye'de pasif içicilerle yapılan yüz yüze araştırmaya göre kamusal alanlarda sigara tüketiminden dolayı sigara içmeyenlerin yaşam ve temiz çevre hakkı risk altında. Doçent Doktor Emrah Akyüz, Türkiye nüfusunun yüzde otuzunun sigara tükettiğini ve bu nedenle de sigara tüketimine bağlı pasif içiciliğin arttığını belirtti.
Türkiye nüfusunun yaklaşık olarak yüzde otuzu sigara tüketmektedir. Türkiye'de sigara tüketiminin artmasına bağlı olarak pasif içicilik de artmaktadır. Pasif içicilerin sahip oldukları temel hak ve hürriyetler risk altına girmektedir. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası ile garanti altına alınan yaşam hakkının ihlal edildiği tespit edilmiştir.
Akyüz, çalışmasına göre açık alanlarda pasif içiciliğin neden olduğu insan hakları ihlallerini önlemenin yollarından birinin kamusal alanlarda sigara tüketiminin sınırlandırılması olduğunu söyledi ve ekledi.
Kamusal alanlarda sigara içilmesinden dolayı havanın doğal bileşenlerinin bozulduğu, yani hava kirliliği sorununun ortaya çıktığı tespit edilmiştir. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'yla garanti altına alınan temel hak ve hürriyetlerin korunabilmesi için kamusal alanlarda sigara tüketiminin sınırlandırılması gerekmektedir.
Sigarayı bırak, hayatı bırakma.